Güzel bir cumartesi gününden herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Buralara uzun video atmayalı o kadar çok zaman olmuş ki aslında buraya video atmayı özledim. Böyle iki günlük bir tatilimiz var. Bunu da size vloglamak istiyorum. Şu an saat on bir. En erken sanırım ben uyandım. Hemen bir yüzümü yıkadım. Aşağıya indim. Bir bardak su içtim. Şimdi yukarıya çıkıp bizimkileri kaldıracağım. Minik makyaj çantamı getirmiştim. Yüzüme bir makyaj yapacağım. Dün yedi buçukta yola çıkmıştık. Buraya varmamız akşam on ikiyi buldu. Ve biraz oturduk, bir şeyler yedik filan. Ee, gece yattığımızda saat üçe geliyordu. Şu anda saat on bir buçuk olmuş. Bu hafif yapıda B B krem olarak geçiyor. Yani fondöten süreceğim zaman genelde elim buna gidiyor. Biraz bundan sürdüm. Bu Idol gözaltı kapatıcısı. Bunu çok seviyorum ve çok güzel gözaltı kapatıyor. Hep bu rengini kullanıyorum. Çok karışık bir makyaj oldu. Buraya arkadaşlarımızla geldik. Onlar uyandılar mı? Şimdi gidip bakacağım. Nars'ın böyle bir paleti. Rengi çok güzel. Allah'ın. Kiko'nun bir kalemi var. Göz kalemi kahverengi. O kadar güzel ki rengi. Bu aralar sadece bunu sürüyorum. Bu arada Karan'ı dün teyzesine bıraktık. Ee, akşam buraya gelmeden de konuştum. İyiymiş, oynuyormuş filan. Ama <laughs> gece nasıl geçti bilmiyorum. Şimdi arayacağım onu birazdan. Merak da ediyorum bizsiz nasıl durdu diye. Daha önce de bırakmıştık. Teyzesini sevdiği için onda kalabiliyor. Biz de zaten yarın döneceğiz.
Maskara da sürelim. İpek kirpik hiç yaptırmadım. Çok merak ediyorum. Aranızda yaptırmış olan var mı? Ne düşünüyorsunuz? Böyle bir makyaj oldu. Şimdi gidip bizimkilere bir bakalım. Dün bir hacim köpüğü almıştım. Saçımda denedim arkadaşlar. O kadar güzel ki bakın. Bugün önlerimin hacmine bakar mısınız? Sadece ee, şununla üstünden bir geçtim. Önlerim normalde çok süner ertesi gün. Ama şu an duruşunu çok beğeniyorum. Çok güzel duruyor. Ee, köpük dedikleri kadar varmış. Gerçekten bayıldım. <laughs> Evet, günaydın Birsen'cim. Birsen bize sabah kahvesi yaptı. Bu mu benim kahvem?
Evet canım.
Eline sağlık canım arkadaşım.
Afiyet olsun.
Kahvelerimizi içelim. Evet, biz hazırız ve çıkıyoruz. Hava da çok güzelmiş. Hiç böyle montluk falan değil. Biz böyle giydik ama çok güzelmiş. Belki akşama soğur çünkü buranın akşamları biraz serin oluyor.
Peynirler, şeyler, ucuzlar.
Ee, şimdi kahvaltıya bizim burada sürekli yediğimiz yazın bir simitçi vardı. Ona gidiyoruz.
Buradan sola.
Ama yerini bilmediğimiz için böyle çarşıda soracağız öyle. Bakalım oturma yeri var mı? Eğer olmazsa simitlerimizi alıp böyle sahile geçmeyi düşünüyoruz. Yer burası. Simit alacağımız yer burasıydı ama kapalı. Çok üzüldük <laughs> şu an. Böyle bir simit evi gördük. Şimdi buradan simit bakıyorlar. Ama istediğimiz gibi simit var mı acaba? Biz sokak simidi istiyoruz.
O uzun simitlerden var.
Aa, alalım. Alalım. Kahvaltılıklarımızı aldık. Sahile gidiyoruz. Çay alacağız.
Ben giderim.
Şöyle de deniz bayağı dalgalı ama hava güzel, güneşli. <laughs> Bizimkilerin tipe bak.
Deniz manzarası var senin aşkım.
<laughs> Böyle börek.
Bayağı da çok iyi.
Açmış.
Peynir çok iyi ya. Ne peyniri? Sivas Tulum. Sivas Tulum. Evet.
Güzel bir kahvaltı oldu.
Niye gitmiyor?
Kışın kapatıyor.
Siz kapatıyor mu?
Balıkesir'de yeri var, oraya geçiyor işte.
Hı.
Yazın geliyor buraya. Siz efendim?
Ben de alayım. Şeker istemiyorum. Teşekkür ederim.
Peyniri çok güzeldi ya bunun.
Güzel.
Abi sen de buyur.
Çok sağ ol.
Kahvaltı yapalım. Evet.
Gel abi, beraber edelim.
Vallahi yaptım. Teşekkür ederim.
Kahvaltımız da böyle. Açık havada denize karşı güzel oldu.
Bence güzel ya.
Hepimize <laughs> afiyet olsun.
Ben çok sevdiğim bir yerdeyiz zaten. Bayağıdır da gitmiyorum. Bir on beş yıl olmuştur en az yani. Bak rahat.
Ben şunu hatırlıyorum, bir kere gittim.
Yani Şile daha iyi.
on beş yirmi yıl.
Normalde jelibonun paylaşma.
Yeşilyurt Köyü'ne geldik.
<laughs> Al.
Yazın geldiğimizde de buraya gelmiştik. Çok güzel bir köy. Burada bir kahve içeceğiz. Şimdi yukarıyı da size gösteririm.
İnsan turist gibi davranır. Oh, oh, yeah.
Oh my God, it's so cool.
Yes, what the fuck? What the hell is going on?
Yeah. Okan, burası nasıl? Burada otursak?
Şeyde bidon alıyoruz. Hadi gittim onları aldım geldim.
Seni tılsın tılsın tılsın.
Kahvelerimiz burada pişiyor.
Sıcak suları fincanlar ısınsın diye koyuyoruz. Yere dökebilirsiniz.
Çok hoşmuş, çok hoş. Ay,
Su getireceğim abi.
ha, kahveleri biz dökecekmişiz.
Sade bir. Sade iki. Ortaları çantaya yakın bırakıyorum.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Özge bir sade söyledim ben sana şimdi.
Niye yere?
Sıcak yapmak için.
Böyle sıcak suları döküp kahveleri kendimiz koyacağız.
Bir sen şu ikisi sizin. Figen de senin. Vay çok güzel duruyorlar. İnşallah güzel koyarım dur.
Hı?
Şimdi inşallah batırmam.
Oo, köpüğü de var.
Ben bundan yedim.
Çay isteyelim mi? İçer misiniz?
Bırakabilirsiniz.
Olur. E ben çay içeceğim.
Bu da ne tatlısı?
Çay istiyor musun?
Bu da çetmi tatlısı.
Çay bir. Başka bir
Hmm.
Elmalı kurabiyeye benziyor ama güzel. Börek içinde çıtır. Bayağı lezzetli.
Güzelmiş. Çek mi tatlısı?
Hmm. Kahvelerimizi içtik. Şimdi biraz dolaşacağız. Hava da o kadar güzel ki şu an.
Bu havalarda daha güzelmiş burası ya.
Çok güzel ya.
Gezilmelik.
Buraya bir fayton.
Hemen oturuyoruz.
Hmm.
Çayımız.
Sardunya Konak buranın deniz manzarası varmış. İçerisi de çok güzel. Ay portakal ağaçları. Vay.
Evet, burada kalmak için böyle odalar var. Ay çok tatlı bir oda. Işığı yok mu acaba? Çok güzel.
Çok güzel baksana.
Evet, çok otantik olmuş. Şimdi oradan kalktık. Böyle biraz yürüyeceğiz ve buranın merkezine gidiyoruz. Çekmeye çekmeye böyle tutmayı unutmuşum. Ee, çok güzel buralar ama biraz sıkıcı yani. Bilmiyorum. Biz daha hareketli yerlere alıştığımız için bir saatten sonra insan böyle bir hareket arıyor burada. Ama bunu, buranın merkezi çok kalabalık. Çok gelen turist var. Gidiyoruz. Şurada da bir tuvalet var. Çiçekli tuvalet diye içine güzel yapmışlar.
Olarak görünürken mehtap düzgün ve aydınlık bir yüzey olarak görünür.
Tamam, ikisi de aynı yani.
Buranın merkezine geldik. Bizimkiler sahilde oturuyorlar. Biz de çarşıda şöyle bir dolaşacağız. Yazın geldiğimizde böyle gezememiştim. O zaman Karan vardı. Gelip burada yemeğimizi yiyip direkt gidiyorduk. Şimdi bir senciğimle beraber şöyle bir bakalım dedik.
O adaçayı nasıl kokuyor?
Değil mi baharatçının kokusu? Çarşısı da şöyle küçük bir yer. Bu da Çanakkale peynir helvası.
Sen tat.
Güzel.
Alacağız mı?
Dönüşte bakalım, dolaşalım. Ama güzelmiş. Siz mi yapıyorsunuz?
Yok, bunlar Çanakkale'den gelir.
Ha, oradan geliyor.
Hı hı, evet.
Çok güzel. Şöyle. Hmm. Ev yapımı şeyler. Oo, her şey var. Eskiden böyle şeyleri çok severdim. Böyle takılar makılar. Bunlara bakacaktım.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Şuradakiler de güzel.
Ya nakit verse
Hmm. <laughs>
elli T L.
Burası da sahile çıkıyor. Bir sen şu görüntüye bak. Of, çok güzel. Biz acaba neresindeyiz sahilin? Şimdi anlarım. Gün batımı. Burası da böyle sahil boyunca kafeler var. Oturma yerleri böyle gidiyor yukarıya doğru. Kasaba geldik. Akşam yemeğini kendimiz yapacağı için şuradan et aldık.
Güzel ürünler var.
Bir de şöyle mantar aldık. Güzel bir menü yapacağız akşama.
Bugün menüde
Çıkıyor. Bugün menüde e, kuzu kavurma, yanına şehriye pilavı var. Yanına da güzel bir salata yapacağız. Kuzu etlerimizi şu an kasaptan alıyoruz. Bir de ekstra mantar aldık. Şimdi domat-, domates de alacağız.
mantarı da çok seviyorum.
Salata için malzeme alacağız ve eve geçeceğiz. Yemek pişireceğiz.
Burada da otobüs kokuyor biliyor musun?
Kasaptan sonra markete doğradık. Sonra eve geldik. Hemen üzerimizi değiştirdik. Pijama moduna geçtik. Şimdi kendimize güzel bir akşam yemeği hazırlayacağız Okan'la beraber. Bu arada Okan'la Birsen bizim, e, çok yakın arkadaşlarımız. Daha önce de onlarla tatile çıkmıştık. Bu ikinci tatile gelişimiz. Okan İstanbul'un, e, güzel bir otelinde şeflik yapıyor. Yemeklerini de merak ediyorduk. Şimdi beraber, e, pişirmeye başlayacağız. Kuzu eti almıştık. Onları böyle yağda güzel bir sote yapacağız.
Sevdim.
En sevdiğim, en sevdiğim. Ben sütlaç çok severim.
Evet efendim, efendim.
Mütevaziyle.
Hmm.
Nasıl olmuş salata?
Çok güzel.
Çok lezzetli.
Yalnız domatesin rengine bak, plastik resmen.
Oradan alacaktık, böyle üç tane domates alacaktık oradan.
O manavdan değil mi? Çok güzeldi. Pembe.
Şimdi neden beraber yemiyorsunuz diyenler olacaktır. Arkadaşlar biraz tok, o yüzden biz başladık. Onlar birazdan yiyecekler.
Yani gerçekten çok güzel.
Çok lezzetli.
Salataya da bayıldım.
Salatayı o pilavla bir karıştırsan çok güzel oluyor.
Hmm.
O sirke ve pilav.
Etler yumuşacık.
Evet.
Biraz siz bence şey yapın.
Şevket Bey.
Çok azıcık daha alabilirim.
Şevket Bey kavurma ilave.
Evet, çok azıcık daha.
Bu bize çok. Bu bize çok Şevket Bey.
Ya her şey profesyonel iyidir diyorlar ya.
Bak.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Kavurma ilave Şevket Bey.
Çok azıcık daha. Çok teşekkür.
Şöyle.
Suyundan da koyalım.
Suyundan da koyalım Şevket Bey'e.
Yeterli, çok sağ olun.
Şevket Bey ekmek banarsınız diye şey yaptık.
Aynen. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Şöyle.
Oo.
Yavaş, burası ıslak hayatım.
Buyurun.
Buyurun canım.
Siz alır mısınız az kavurma ilave?
Bir kaşık alırım. Çok güzel olmuş çünkü.
İlave kavurma şöyle.
Ay teşekkür ederim. Size kalmadı. Yeter.
Pilav da alsanıza.
Yok bize kaldı. Bu bize yeter. Bu bize yeter. Pilav ister misiniz ilave?
Belki ben bitirince alırım ama şu an yeterli. Hmm.
Aşkım
Yani normalde ben kavurma sevmem ama bu çok güzel.
bir evimiz olsa şöyle parke.
O kadar lezzetli olmuş ki. Ben de normalde arpa şehriye sevmem ama buna bayıldım. Nefis olmuş.
Salata da çok güzel.
Fırında nasıl olmuş ama kuzu?
Of.
Yumuşacık.
Çok iyi değil mi?
Hı hı.
Haşlasan işte parçalanıyor. Fırının faydası.
Evet.
Hmm.
Aa.
Ama su, suyun ve buharın şeyiyle pişiyor. O yüzden böyle çıkıyor. Ya bu kadar yumuşak olması ve tek parça parçalanmaması e, fırında pişmesi.
Nefis.
Eğer bunu hani suyun içinde haşlasan bu parçalanabilir, bir şey de olur ama fırın fırın efsane.
Ve belki tavada daha da sert olacak. Fırın çok iyi.
Ben fırında kavurma, evet yani ben de mütevazinen.
Fırın müthiş.
Aşkım boz.